Söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Deniz'le parka geldik. Ve spor aletlerine biniyor Deniz.
Anne yok. Spor değil bu.
Ne peki?
Spor.
Spor. Evet, ben yanlış söyledim.
Anne bebek için anne.
Evet, burası büyükler için.
Anne. Yok. Bu spor evlatı için, için yok. Spor dedim.
Evet, spor.
Anne çocuk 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 da çocuk da yapacak anne.
Bu büyük aletler büyükler için ama Deniz başarabildi.
Anne ben de bu. Anne ben de bunu yapayım mı?
Hı?
Ben de bunu yapayım mı anne?
Tabii ki yapabilirsin. İn hadi ona gidelim biraz da bakalım o nasıl bir şeymiş.
Bak anne aa biliyorum. Bunu döndürürken su akıyor bu. O ne bu? Bu, bu oyun.
Hayır, bundan su akmıyor. Bak bunun böyle üstüne çıkıyorsun. Böyle böyle yana gidiyor, gördün mü?
Hayır anne yok. Bak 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 bu bu bir
Hı. Dikkat et, düşme.
çıkacağım.
Evet.
Bu bir sen bu ay yapamadım.
<laughs> Yapamadın mı? Biraz tehlikeli o, büyükler için olduğu için sana göre değil. Parka koşalım mı? Hı?
Yok anne.
Hadi oyun parkına gidelim. Ama o biraz tehlikeli anneciğim. Düşersin ondan.
Don't, don't,
Ayağına vurur. Ayağına vurur, ayağın acır.
don't. Anne, bunu don't yapıyor.
<laughs> Efendim. Doink mi yapıyor?
Evet, don't yapıyor.
<laughs>
Bakın.
Hadi parka koşalım.
Ah, anne, sana sana bilir mi?
Tabii ki binebilirsin.
Hadi anne.
Hadi koş bakalım parka.
Hadi anne. Hadi anne.
Tabii ki koş. Koş tabii ki.
Hadi anne. Anne, buradan anne.
Nereden anne? Böyle dönmen lazım. Gel.
Aa, buradan mı?
Evet.
Tamam. Sen buradan mı?
Gel gel. Oradan değil, buraya gel.
Aa, tamam buraya gel. Bu da adam uyuyor anne.
Evet, orada amcalar uyuyormuş.
Bu da ayağım uyuyor anne. Bu da ayağım uyuyor.
Arkadaşlar biz parka geldik. Hava o kadar güzel ki tadını çıkaralım dedik. Ne oynamak istersin Deniz?
Önce.
Hadi kaydıraklardan kay.
Hayır anne. Ama ama kardeş küçük ya.
Aa, ıslanmış.
Ama bu sana yardım.
Ama e, yanımızda silecek hiçbir şey yok ki Deniz. Islanmış bunlar hep.
Anne, ne dokunayım mı?
Dokunma. Pis bir su olabilir.
Anne.
Bakayım öbür kaydırakta ıslak mı?
Aa, evet o da ıslak Denizciğim.
Anne.
Salıncaklar ıslak mı?
Yok anne.
Hı?
Islanmamış.
Ha, ıslanmamış. Buna binebilirsin. Dur şu mataranı şuraya koyalım.
Anne.
Suyun burada kalsın.
Ben bunu eve gidiyorum anne.
Buna mı?
Evet.
Ama bu yamulmuş.
Anne.
Böyle bozulmuş bu salıncak.
Anne bozulmuş.
Ya yaptım ama olmuyor.
Bu, bu, yumuk değil bu.
Buna bin. Buna bin hadi.
Bu, bu yumuk.
Hadi bin bakalım.
Buradan şey mi?
Hadi bin bakalım.
Ama burada böcekler var.
Bir şey olmaz. Karınca o. Karınca insanlara bir şey yapmaz.
Hı. Peki. Bak.
Hazır mıyız uçmaya?
Evet.
Başlayalım mı?
Basalım.
Ya! Şimdi uçma zamanı.
Anne.
Gökyüzüne kadar uçurayım mı seni Deniz?
Evet anne. Anne hadi uçur anne.
Uçuruyorum işte. Çok eğleniyoruz değil mi?
Hadi sus ya.
Hızlı sallıyorum işte Deniz. Daha ne kadar hızlı sallayayım? Düşersin o zaman.
Ama ben dönüşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Anne. Anne.
Efendim?
Hayır. Uçacak mısın anne?
Evet annem ya.
Anne.
Parka geldik ama arkadaşlar bütün kayıncaklar ıslak olduğu için kayamıyoruz.
Ama anne ben insanın ya, yerine koyacağım şimdi anne.
Ee, yanımızda bir şey de getirmedik. Silemeyiz onları. Ama yakalamaç falan oynarız. Olur mu?
Hadi oynayalım.
Oynayalım.
Anne hadi doğru oyuncularını yakalamaz oynayalım.
İnecek misin?
Evet.
Tamam.
İnelim yakalamaz oynayalım anne.
Olur anne.
Hadi yakalamaz oynayalım.
Hadi şimdi sen say. Say. Şuraya say. bir, iki, üç diye ben saklanayım, olur mu?
Hayır yakalamaz oynamıyor.
Saklambaç oynayalım.
Aa bak burada balık geldi.
Ne oynayalım? Evet.
Anne.
Saklambaç oynamayalım mı?
Ha, anne hadi yakalamaz oynayalım.
Hı. Tamam hadi koş, ben seni yakalayayım.
Hadi.
Yakalayacağım seni şimdi. Şimdi görürsün sen. Sen şimdi görürsün.
Gel gidelim.
<laughs> Ama sen çok hızlı koşuyorsun Deniz. Sen şimdi görürsün Deniz. Buradan gelip yakalayayım mı seni?
Anlamadım. Anlamadım anne. Anlamadım.
Seni buradan yakaladım şimdi.
Hayır.
Yakalayacağım. <laughs> Buradan yakaladım. <laughs> Yakaladım.
<laughs> Anne.
Hı.
Arkada bir balon sen. Anne.
Efendim.
Nasıl yakalayayım onu?
Sen mi beni yakalayacaksın?
Evet. Kaç. <laughs> Sen görürsün bak anne.
He?
Sen görürsün bak.
Ben görürüm. Hadi yakala.
Hayır bak. Bak. Şöyle kaçacağım. Hayır geri gitmeyeceğim.
Ama
Bak böyle yapmayacağım. Bak şöyle yapacağım.
ama o zaman seni çekemem ki ben.
Yok bak. Şöyle anne. Bak.
Bak ama ama burada alamıyor.
Hı. Ha, orada amca buraları temizlemiş. Çok yorulmuş, uykusu gelmiş, biraz uyuyormuş, tamam mı? Bence rahatsız etmeyelim.
Anne hadi.
Birazcık sessiz oynayalım. Amca da uyusun, dinlensin, olur mu?
Anne.
Hı.
Hadi kızım anne.
Koşalım mı? Biraz su içmek ister misin?
Anne ben çalıştım anne.
Susamadın mı?
Çözemedim.
Tamam, susayınca mataranı oraya koydum. Dur mataranı kaldıralım.
Hadi koş anne.
Dur bunu şuraya kaldıralım.
Anne. Anne burada pişiyorlar.
Pis olur burada, değil mi? Haklısın. Ben çok yoruldum. Ne oldu? Soh- sohbet mi ediyorlar?
Ne oldu anne? Evet. Anne beni yakalamaz o, onu mu yapmadın?
Bence saklambaç oynayalım.
Hayır ben öyle yakalamaz sanıyorum.
Hayır, saklambaç oynayalım.
Hayır. Yakalamaz.
Hayır, saklambaç.
Yakalamaz.
Tamam, oynayalım.
Hadi sen kalk. Ben seni yakalayayım anne.
Bence sen kaç, ben seni yakalayayım.
Sen hadi kalk.
Sen böyle dön, ben de buradan geleyim seni yakalayayım.
Hayır buradan.
Sen böyle koş, ben bu taraftan geleceğim.
Hadi ben koyayım. Hadi. Hadi yakala.
Koş. He?
Yakalasana.
Yakalayayım mı? Yakalayayım mı? Yakalayayım mı?
Beni, beni yakala. Beni beni.
Şimdi yakalayacağım seni.
Anne.
Efendim.
Yok bu.
Hı.
Anne al adam. Adam bir şey olmaz. Adam bir şey olmaz anne.
Uyuyorlar annem, rahatsız etmeyelim.
Anne.
Efendim.
Hadi. Hadi koy.
Yakalayacağım şimdi. Koş.
Hadi.
Şimdi geliyorum ben. Şimdi geliyorum. <laughs> Şimdi yakaladım. Seni yakaladım seni. Dikkat et, düşersin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz burada oynuyoruz.
Anne.
Efendim.
Ben burada kaçıyorum anne.